Millet Meclisi'nin önceki dönem başkanlarından.
Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu bu hafta üst üste iki defa toplanacak. Terörsüz Türkiye Komisyonu, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş Başkanlığında on bir Eylül ve on iki Eylül tarihlerinde toplanacak. Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu, Hak İş Sendikaları Konfederasyonu, Türkiye Kamu Çalışanları Sendikaları Konfederasyonu, Birleşik Kamu İşgörenleri Sendikaları Konfederasyonu ve Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu temsilcileri dinlenecek. on iki Eylül Cuma günü planlanan dokuzuncu toplantıdaysa Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, Türkiye Ziraat Odaları Birliği, Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu, Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu, Türk Sanayicileri ve İş İnsanları Derneği, Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği temsilcileri dinlenecek. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız, Meclis Başkanı Kurtulmuş'un komisyon üyeleri arasından belirleyeceği bir heyetin İmralı'ya gitmesini önerdi. Komisyon toplantısında Milliyetçi Hareket Partisi'nin İmralı'ya heyet gitsin önerisinin gündeme gelmesi de bekleniyor.
Peyderpey teslim edilmektedir.